Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Artık satrancı daha çok online oynar olduk ve bu yüzden de online satranç siteleri gün geçtikçe artmaya devam ediyor. Hali hazırda olanlar ise gelişmeye, kendini güncellemeye devam ediyor. Bu satranç sitelerinde en popülerleri de bildiğiniz gibi chess nokta com ve Lichess diyebiliriz. Fakat her sitenin birbirinden farklı yanları olabiliyor. Ben de yeni bir seriye başlıyorum, artık daha sık video atacağım ve şu an bulunduğumuz video ve bundan sonraki bazı videolar bu seriye dahil olacak. Bu videoda Lichess ve chess nokta com siteleri arasındaki en büyük farkı size açıklamaya çalışacağım. Biraz detaylı bir video olacak ve eminim ki bu farkı bilmeyen çok kişi var aramızda. Ya da denk gelip ne olduğunu fark edememiş de olabiliriz. Direkt oyun sonucunu etkileyen bir şey olduğu için çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden size açıklamak istedim. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, şu an Lichess sitesinden başlıyoruz karşılaştırmaya. Daha sonra chess nokta com'a da geçeceğiz. Öncelikle size bu konumu göstermek istiyorum. E, beyazlarda sadece at ve şah, siyahlarda ise şah var ve bu konum berabere. Beyazın herhangi bir şekilde kazanabileceği bir e, konum oluşamaz çünkü atla mat edemiyorsunuz. Tek başına atla mat olmuyor. Örneğin fil de olsaydı mat e, konumu dizilebilirdi. E, bu konum berabere kabul ediliyor. Eğer böyle kaldıysanız süreniz ne olursa olsun direkt berabere sayılır. Peki bu konumu neden gösterdim? Şimdi asıl konuma geçelim. Örneğin böyle bir konumdayız şu anda. Beyazların tek hamlede matı var ama siyahların süresi bitiyor ve beyazlar kazanmış oluyor. Az önce ne demiştik? At tek başına mat edemezdi. Sadece atınız kaldıysa, rakibin taşı kalmadıysa e, berabere sayılırdı. Ama burada nasıl bir durum olmuş? Beyazlarda at ve şah var. Siyahlarda kale piyon var. Eğer bu kale ve piyon olmasaydı e, bu konum berabere sayılacaktı. Ama siyahlar kale piyonu olmasına rağmen süresi bittiği için kaybediyor. Eğer süresi bitmeseydi de, eğer şu an beyazlar oynuyor olsaydı örneğin, şöyle bir hamlemiz sonucunda mat olmuş olacaktı. Çünkü şahın kaçabileceği herhangi bir yer yok. Tek kare var. Oraya da şahtan dolayı gidemiyoruz. Beyazlar oyunu kazandı sayılıyor. Şu sağda da yazıyor zaten. Siyahın zamanı tükendi. Zafer beyaz. Şimdi chess nokta com'a da geçelim. Acaba fark neymiş? Ben neden bunu açıklıyorum? Onu görelim. Ve bu farkın sebebini de daha sonra size açıklayacağım videonun sonunda. Ve biz chess nokta com'a geçiyorken siz hala videoyu beğenmediyseniz ve kanala abone olmadıysanız videoyu beğenerek kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, şu anda chess nokta com'a geçtik. Aynı konumu burada da dizdim. Arda ile bunu bayağı uğraştık bu konumu dizebilmek için. İki sitede de karşılaştırmak için konumlar da aynı olsun ki herhangi bir e, belirsizlik olmasın istedim. E, burada gördüğünüz gibi beraberlik yazıyor. Direkt beraberlik yazdığı için sonucu öğrenmiş olduk ama bakalım bakalım bir fark var mı? Şimdi yine burada bu sefer beyazlar kaybetmiş ama beyazlarda ne var? Aynı kale ve piyon var. Bizde de bir tane atımız var. E, şimdi şöyle şöyle mesela buradan biz de mat edebilirdik. Böyle bir mat konumu olabilirdi. Ama konum berabere olmuş. Yani bu site berabere kabul ederken bunu E, süremiz var. Rakibin süresi bitiyor. Ama mat etme şansımız var. Burada atım olsa mat olur. Şuradan şah çekiyorum. Yine buraya gidemediği için mat oluyor. Lichess'te az önce kazandığımız halde şu anda aynı konumda berabere sayılıyoruz. Acaba bunun sebebi nedir? Herhangi bir fikriniz var mıydı ya da daha önce karşılaştınız mı bu tarz bir konumla? chess nokta com bildiğiniz gibi Amerika merkezli, Amerika'da kurulan ve orada da e, merkezi devam ediyor olan bir site. Ve Amerika Satranç Federasyonu'nun kurallarını baz alarak kurallarını belirliyor. Amerika Satranç Federasyonu'na göre ise bu konum yetersiz taş sebebiyle berabere sayılıyor. At tek başına kaldığında mat edemiyor. İlk başta açtığımız konumu düşünürsek. Ama bu konumda aslında mat edebiliyor ve ben bunu biraz mantıksız buldum açıkçası. Çünkü tamam at tek başına berabere sayılır ama şu an yetersiz değil. Belki çok zor bir ihtimal burada kazanıyor olmak ama yine de kazanabiliyoruz. Bu benim düşüncem. Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Burada berabere sayılması sebebi dediğim gibi Amerika Satranç Federasyonu'nun böyle bir e, kuralı olması. Gelelim Lichess'e. Lichess neden bunu kazandı sayıyı? O da şöyle. Lichess Fransa merkezli bir site ve Dünya Satranç Federasyonu'nu baz alıyor. Dünya Satranç Federasyonu da Paris'te kurulmuş bu arada. Onlara göre bu konum eğer beyazın süresi bittiyse siyah kazandı sayılıyor. Az önce de gösterdiğim mat konumunun oluşabilmesi sebebiyle. Ama iki sitede de sadece at ve şah kalmış olsaydı berabere sayılırdı. Bu iki site arasındaki tek fark bu değildi ama bence sonuca direkt etkisi olduğu için en önemli fark buydu. O yüzden bununla başlamak istedim ama e, bu videoların devamı da gelecek. Daha birçok fark var ve ben size açıklamaya elimden geldiğince çalışacağım. Sizin de istediğiniz başka videolar varsa yorumda belirtebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.